Hissettim. Fakat sancıdan ölüyor. Ya yemek de yedim ben. Şunu hepsini hesabını kitabını yapayım parasını <laughs> alıyor, onu evde getiriyor, onu evde gidiyor.
Sen şoförü nasıl uyutmadın onu anlatmadın Mustafa Bey'e.
He?
Mustafa Bey ona bir, bir bilsin Mustafa Bey onu.
Şoförü nasıl ayık kalmasını sağladığınızı anlatın.
Hangi şoförü?
Ya dün gelirken otobüste şoförü uyuyacakmışsan uyutmamak için ne yaptın?
Ha. Ya Mustafa Bey biz kaza yapacaktık ha.
Vallahi mı?
Ya ne baba?
Neyle geldin? Harput'la mı?
Yo, Hazar'dan geldim. Geldik geldik geldik. Gece daha sabaha karşı bir baktım ki yalpa vuruyor araba. Sağa sola şarapolaya giriyor, çıkıyor. O bir taraftan araba baktım, o şoför gidiyor. Dedim, dedim kaptan bey diyeyim, durumun nasıl? E ya uykum geliyor.
Kaç numaradasın sen?
Ben o, e, dört, beş, altı, altı, yedi, yedi numaradayım.
Yedidesin. Hı.
Ama ben gelmişim kaptan koltuğuna oturuyorum.
Hı.
Maksat uykusu gelmiyor ha.
Hı.
Orada herkes yatıyor, ben yatamıyorum. Dedim hele burada dur, ben sana bir şey söylüyorum. Dedim ne? Dedim dur sen. Hele o bagajı aç, bagajda çantamı aldım yukarı, dedi bu ne? Dedim çantamda bir şey var, granit var dedim. Tam bir de çalamıyorsun da. Ya o dedi vay senin o baban dedene. Ben nasıl graniti çıkardım, başladım çalmaya, bir baktım hep alkış. Çala çala geldim te özeller oraya. Ya o dedi senin baban deden rahmet, sen niye ilk önce söylemedin baba, sana yolda yedirek içirek. Dedim baba kardeş neyse özellerde ot, özellerde ot, oturdum, orada çay kahve ısmarladı, karnımı daha doyurmuştum zaten. Çay kahve paraları tabii onlar verdiler, daha bırakmadılar masraf eden orada.
Dün daha güzel anlattın ama. Dün ne dedim? Çıkarttım gırnatayı verdim şoförün kulağına.
<laughs> Ya. Nasıl kulağına verirdim sen millet hep alkış çalıyor. <laughs> Vallahi. <laughs> Şoförden hep oldu ya o değil sen ne zaman döneceksin beraber gidelim. <laughs> Yapar. Evlerini ayıracağım. Abi sen bizi reklam ettin ya.
Yok, bu özel kayıt. Benim arşivimde duruyor bunlar.